Altın olabilir ya, niye olmasın. Vuralım hemen, başlatalım. Evet, koruyucuyu uyandırdık gençler. Buradaki tilki boss'umuzu uyandırdık. Şimdi onu hemen hemen şey yapmamız lazım. Çek çek çek. Oradayken daha çekebilir miydik acaba diye düşünmüyor da değilim. Hadi şimdi uç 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 oraya değil, oraya değil, öbürüne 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 dokun dokun dokun. Bir daha dokun hemen. Bir daha dokunabiliyor musun? Bir daha dokunabiliyor musun? Dokun, dokun, çıktı. Olmadı. Olmadı ya, çok erken. Buraya altın olmaz böyle muhtemelen.
bir on beşte miydi neydi öyle bir şey.
Vallahi bu bilmiyorum ama deneyeceğiz. Bir daha gelsin. Uç oraya doğru. Uç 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 uç. Şimdi olur. Şimdi iki kere olur. Dokun artık bir. Bir daha olur. Bir daha olur. Bir daha olur. Kalktı gibi. Bir adım çık. Hadi açıl açıl çabuk. Almadı ya. Of. Olmadı ya. Yani geliyor. Hadi koş koş. Dönecek o. Dönecek oraya bu sefer basmayacak bile oğlum. Ha bastı. Vur vur vur. Ah, çok iyi. Hadi bakalım. Çık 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 çabuk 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 çabuk. Anahtarı al, anahtarı al, anahtarı al. Koş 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 koş. Olur bence ya. İki dakikaya kadar altın bu. İki dakikaya kadar altın.
Aynen öyledir.
Altın. Altın seviyede boss'u da yaptık gençler.
Onu elmas da yapabilirdik de.
Bunu elmas yapabilirsin. Doğru yapılabilir.